Selamlar değerli arkadaşlar. Perşembe gününe geldik. Haftayı bitirmek üzereyiz yine. Ekonomiye ve piyasalara dair değerlendirmelerimizi paylaşacağız. İş Bankası Genel Müdürü'nün piyasalara etki edebilecek aslında açıklamaları var. Önemli detaylar var bana göre. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları var. Oraya bakacağız. BIST 100 bir günlük düşüşün ardından dün toparlanmıştı. Bugün daha da toparlandı ve 9200'lerin üzerini zorluyor. Tabii ki oralarda biraz zorlanması doğal. Dolar bazlı ne taraftayız ve nereleri hedefleyebiliriz? Onları konuşacağız. Başka alanlarda da fırsatlar doğmaya başladı mı? Onu da bir detaylandıracağız ki bu borsayı da aslında ilgilendirecek. Hepsini bir toparlayıp kısa bir videoyla zihinlerinizde daha net fikirler oluşmasına katkı sağlamaya çalışacağız. Şimdi öncelikle bir rakamlarla başlayalım. BIST 100 dediğimiz gibi 9200'ün üzerine tekrar geldi. Hisse bazlı farklı hareketler de gözlemliyoruz ama BIST 100'de şu anda yayın hazırlarken baktığımda sadece 9 şirket eksideydi. BIST 30'da ise sadece 2 şirket ve genel olarak pozitif bir havanın hakim olduğunu, yine morallerin düzeldiğini gözlemliyoruz. Tabii ki hep bütün yayınlarımızda söylediğimiz gibi hızlı ilerleyen şirketler olduğu gibi daha stabil kalan, daha yavaş ilerleyen şirketler de var. Bu yüzden seçimler en azından yükselenler, düşenler buralardaki tercihlere dikkat etmek lazım. Bugün itibariyle özellikle bu 9200'ü daha önce kırdığı, test ettiği 9217'nin üzeri ve hatta 9230'dan üzerinde kalırsa pozitif bir hava oluşur ve o bahsettiğimiz 9350'ler ve üzeri hatta 450'lere falan gitmesinin yolu açılır. Sonraki aşamada tabii kademe kademe bakmaya devam edeceğiz. Şimdi dolar bazlı hep işaret ettiğimiz bir alanlar vardı biliyorsunuz. Önce 279 dolar, sonra 288-289 dolar. Şimdi de 295 dolar civarında zorlanıyor. Ama özellikle 300-302 dolar aralığını önemsediğimizi ifade etmiştik. Şimdi bugünkü dolar TL seviyesine baktığımızda 30.75 ve 300 doları konuşursak eğer kabaca bu seviyenin 150 puan falan üzerine koymamız gerekir aşağı yukarı. Eğer 302 dolar konuşuyorsak da 215 puan falan şu seviyelerin üzerine koyabiliriz gibi görünüyor. Kademe kademe tabii ilerleyeceğiz. Daha baktığımızda özellikle önceki Eylül-Ekim'deki 310 dolarlık seviye şu anki kurlar itibariyle kabaca 9530-9550 seviyesi diyebiliriz. Ve benim aslında işaret ettiğim bu 310 doların da üstünde değebileceği 315-320 dolar aralığı, orası da kabaca 9700 ile 730-750 arası diyebiliriz. Ama hep aşama aşama bakacağız. Endeks belki daha yukarıları da test edebilir ama endeksin hareketi çok belirleyici de olmayabilir portföyünüz açısından. Bunu tekrar söyleyelim.
Nasıl ki bu düşüşler döneminde endeks sadece 8560'lardan 7200'lere düştüyse ama o sırada birçok hisse çok daha yüksek, çok daha kuvvetli düşüşler gösterdiyse endeks yukarı gittiğinde de yine bazı şirketler endeksten yukarı getiriler sağlayabileceği gibi bazıları da hakikaten yine endeks altında kalabilir. O yüzden de buralara dikkat etmek lazım. Ama günler geçtikçe tekrar hatırlatalım, unutulmasın. Şubat endeks kontratının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bugün 15 Şubat, ayın ortasını da devirdik. Bununla birlikte seçime doğru ilerliyoruz. Oradaki boy da kısalıyor. Bu endeksin bir süre daha yukarıda tutulması ve trendin devam etmesi yönündeki görüşümü koruyorum. Fakat tercihlerinize dikkat etmenizde fayda var. Rüzgara kapılmamak lazım. 2000 puanın üzerinde bir yükseliş trendi koruyor. Şu anda yükseliş trendini koruyor. Burada bir sıkıntımız yok. Böyle majör bir haber akışı falan gelmezse bu trend korunabilir. Ama hisselerin seçimi, tekrar altını çiziyorum. Bu tekrar düşmek değil. Zihninizde daha fazla yer etsin diye önemli. Bunun altını çizmek gerekiyor sevgili arkadaşlar. Tabii uzun süre zararda bekledi insanlar. Şimdi bazı insanlar kâra geçti, bazıları geçemedi. Bazı portföylerde bir kısım hisseler kârda, bir kısım zararda. Evet, ama önceki zararlarınızla kıyasladığınızda muhtemelen daha iyi durumdasınız. Burada seçim sonrası döneme hep işaret ediyorum. O yüzden buraları unutmamak lazım. Mesela ons altın ve ons gümüş güzel yerlerde. Elbette ki teknik olarak biraz daha aşağı seviyelerde önümüzde olabilir. O mesele değil. Ama seçim sonrası birkaç ayı düşündüğümüzde şu aralar kademeli olarak buralarda da fırsat var. Dolayısıyla portföyü tabana yaymak için çok güzel fırsatların olduğu bir süreçteyiz. Trendin içinde kalabiliriz ama trendin içinde riskli bir şekilde kalmak işte iki gün önceki düşüşlerde olduğu gibi ciddi bir panik yaratıyor. Tekrar büyük bir düzeltmeye mi girdik psikolojisi oluşabiliyor. O psikolojiyi yenmenizin yolu anlattığım şekilde oluşabilir. Bu böyle. Piyasayı diğer etkileyecek hususlara bakalım. İş Bankası Genel Müdürü'nün açıklamaları bence önemli. Oraya değineceğiz ama önce Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz Mısır'ı ziyaret etti. Katil Sisi, pardon katil değil, şimdi kardeşim Sisi dedi sanırım. Kardeşim Sisi ile görüştü kendisi. Öyle dedi yani, tabiri buydu açıklamalarında. Son bir saatte hani Sisi ile alakalı farklı bir gelişme yoksa Sisi ile ilişkiler iyi devam ediyor demektir. İşbirliğinin, ticari ikili ülkeler arasındaki işbirliğinin arttırılması yönünde kararlar alındığı ifade edildi. Yine dönüşte Cumhurbaşkanı Erdoğan ABD ile ilgili görüşmelerin olumlu sürdüğünü, birçok ortak noktada buluşulabildiğini söyledi. Bu da pozitif piyasaya yansıyacak bir şey. Aynı zamanda F-16'ların satışıyla alakalı olumlu haberler geliyor. Bu da şu an piyasayı yukarıda tutan önemli dinamiklerden biri. Yani haber akışları şu an piyasayı destekliyor. Bunlar önemli sevgili arkadaşlar.
Biraz da bütçe gerçekleşmelerine bakalım. Orada Ocak ayında 150.7 milyar TL yine bütçe açığımız var. Biliyorsunuz Aralık'ta da 842 milyar TL'ydi. Açık vererek ilerlemeye devam ediyoruz. Bu da önemli. Kur korumalı mevduatla ilgili veriler geldi. Yine 14.8 milyar liralık bir azalma var kur korumalı mevduatta. Toplamda da 2 trilyon 360 milyar liraya kadar düştüğünü gözlemliyoruz. Buradaki azalma devam ediyor. İşte bu azalma devam ederken varlıkların dolarize olmaması adına borsa şu anda daha önce ifade ettiğimiz gibi önemli bir stepne. İş Bankası Genel Müdürü Aran'dan önemli açıklamalar var. Özellikle kredi kartı ve tüketici kredilerine ilişkin. Ve tabii ki reel sektör firmalarını çok ilgilendiren bir şey. Bence borsaya da sirayet edebilecek bir açıklaması var detaylarda. Onu da kaçırmamak gerekiyor. Sizlerle paylaşacağım şimdi. Bizim hep söylediğimiz şey, yani insanlar yoğun bir tüketim çılgınlığı içinde olduğu için değil, ihtiyaç olduğu için kredi kartlarını kullanıyor ve ihtiyaç kredilerini kullanıyor diyorduk. İş Bankası'nın genel müdürü de buraya değinmiş. Demiş ki kredi kartlarındaki limit lüks segmente, yani üst limitlere sahip olanlara gelmeli demiş. Bence doğru bir bakış açısı. Özellikle kredi kartı limiti 20 bin lira altında olan işte ve olanlarda ve tüketici kredilerinde 100 bin lira altına limit sınırı gelmemeli demiş. Katılıyorum. Çünkü fiyatların sürekli arttığı bir ortamda ücretlerin buna yetişemediğini biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla insanlar zaruri ihtiyaçlarını, market alışverişlerini vesaire bu kredi kartlarıyla yapmak zorunda kalıyorlar. Burayı görmesi gerekiyor ekonomi yönetiminin ve Merkez Bankası'nın. Topyekün bir hamleden ziyade seçici hareketleri buralarda da yapmalarını beklemeliyiz. Ticari kredilere ilişkin spesifik bir açıklaması var. Bu da önemli. Özellikle şu an yurt içinde iç pazara dönük faaliyet gösteren firmaları çok etkiliyor. Buraya dikkat etsinler. Demiş ki ticari kredilerde ihracat, turizm, tarım gibi stratejik alanlar ile yatırım için kullanılacak kredilerde kampanyalar olacak. Tamam. Bu da Mehmet Şimşek'in ortaya koyduğu projeksiyonla son derece uyumlu. İhracat, turizm, tarım. Ama diğer alanlarda zorluk yaşanacak. Bakın, yaşanabilir demiyor, yaşanacak. Yani vermeyeceğiz diyor kredi. İş Bankası Genel Müdürü bunu söylüyorsa diğer bankalar da bunu yapacaklar. Yani ihracatçı değilsen, turizmci değilsen ya da tarımla iştigal etmiyorsan, iç talebe dönük tüketimi artıran bir pazarda faaliyet gösteriyorsan sıkıntılar yaşayabilirsin. Krediye erişiminde problemler ve bununla birlikte aynı zamanda maliyetler konusunda da problemler yaşayabilirsin. Firmalar nakit akışlarını çok hızlı bir şekilde gözden geçirmeli. Bunun altını çizelim.
Başka önemli mesajları da var. Şimdi Merkez Bankası politika faizini 45'e çekti. Bu sıkılaşma adımlarının etkisini hemen görmeyeceğiz diyor. 9 ay boyunca rahatlama görmeyeceğiz. Ondan sonraki süreçte bu devam ederse gözlemleyebiliriz şeklinde bir açıklama yapmış. Ve özellikle bakın burası önümüzdeki günlerde seçime kadar borsanın da tam yükseldiği dönemde denk gelmesi bu açıklamaların manidar. Dün ya da önceki gün Mehmet Şimşek de küçük yatırımcılara dair risklere vurgu yapmıştı. Burası da önemli. O yüzden birazcık dikkatli dinlemekte fayda var. Demiş ki zorunlu karşılıklara nema verilmesi önemli. Hani başladı ya zorunlu karşılıklara da bir faiz verecek bankalara Merkez Bankası. Öncesinde bu nemalandırılmadığı dönemde bu zorunlu karşılıkların, konuşamadım. 45 faizin maliyeti bize 60'tı. O yüzden zorlanıyorduk ve faizler aşağı geldi diyor. Şimdi ise daha yüksek faiz verebiliriz. Bakın kritik cümle bu. Şimdi ise daha yüksek faiz verebiliriz. Evet, 45 de verse, 50 de verse şu an negatif reel getiri ortamındasın ve seni yıllık bazda enflasyona karşı korumaz. Ama periyotlar dahilinde konuşuyoruz ya. Bu mevduat esprisini 2 aydır kaybetti ya. Burada da borsa düştü, şimdi borsa yükseliyor. Tam bu sırada çıkıp böyle bir açıklama yapıyor. Zaten zorunlu karşılıklar hamlesi de bunu getirmişti. Burada belki borsada yükseldikten sonra bir noktada en azından, yani tabii ki çok anlamlı bir yükseliş değil. Baktığımızda dolar bazında hala ciddi manada geride ama sonuçta birileri de diplerden aldı ve kar ediyor. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Borsanın da bir noktaya geldiği bir aşamada bu açıklama geliyor. Yani seçime kadar risk almak istemeyen, kafam rahat etsin, ben seçimden sonra bir önümü göreyim diyenlerin bir kısmı tekrar mevduata kısa süreli olarak geçebilirler. Burada da böyle bir risk ortaya çıkabilir. En azından portföylerinin bir kısmıyla. Bu önümüzde yine bir rakip ve risk unsuru olarak kalabilir bir müddet. Yani en azından bir soru işareti, bir ünlem koymak lazım. Endeks biraz daha yükselebilir. Burada seviyeleri verdik. Yani bu trendin 2 günde biteceğini düşünmüyorum ama artık öyle de bir noktaya geldik ki hızlı bir 2000 puanlık yükseliş. Evet, birçok hisse hala bu Eylül'deki, Ekim'deki, Ağustos'taki zirvelerinin hala gerisinde. Çok ciddi potansiyel hala var. Ama işte tekrar şunu söyleyelim. Trendin içinde kalabiliriz ama full olmak belki risk yaratabilir. Tek hissede ya da bir iki hissede böyle yoğunlaşmak risk yaratabilir. Hızlı ilerlemiş ve daha küçük, daha sığ tahtalarda hareketin çok daha manipülatif olabileceği tahtalarda olmak risk yaratabilir. Bunların altını çizmek lazım. Portföyleri çeşitlendirmek için fırsat var. Daha rahat izleyebilirsin. Trendin içinde daha güzel bir şekilde kalma şansın olabilir. Böyle güçlü ve ucuz kalmış hisselere geçersen. Ki geçen günde söyledim, yani iyi bilançolar geldikten sonra Aşağı çekilen hisseler var. Buralar fırsat yaratıyordu. Bugün zaten bazı şeyleri görüyoruz o hisselerle alakalı. Bundan sonraki süreçte de bu karşımızda olabilir. Ama tekrar altını çizelim, özetleyecek olursak fırsatlar devam ettiği gibi artık endeksin boyu uzayıp seçimin boyu kısaldıkça riskler de artar. Şubat kontrat vade sonuna yaklaştığımızda unutmamak gerekir. Endeks yukarıda tutulabilir, kalabilir. Ağustos'u unutmayın. Endeks yukarıda kalır. Her gün başka hisseler devreye girer. Ama bir bakarsınız birçok hisse yerinde sayıyordur. Bu noktaya geldiğini gördüklerinizde de dikkatli olmanızda fayda olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Umuyorum anlattıklarım da sizlere fayda sağlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.